Arkadaşlar merhabalar, ben Atılım Hoca. Rasyonel sayıların test çözümüne başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz bize eksi 41 bölü 5 kesrinin tam sayılı kesre çevrilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Biz bunu evet klasik yöntemle 5'e bölüyoruz. 8 kere var. Evet, 40 kalan 1. 8 tam 1 bölü 5'tir. Eksi olduğu için de önüne eksisini koyuyoruz. D şıkkında sorumuzun doğru cevabı mevcuttur. 2 numaralı sorumuza bakıyorum hemen. Evet, bu kesrin tanımsız olduğuna göre şimdi y biliyorsunuz eksi 2 olamaz. Eğer eksi 2 olursa y alt taraf 0 olur. Aynı şekilde x de 3 olamaz bu şekilde, yani bu değeri alamaz. Dolayısıyla ikisinin toplamı kaç olamaz dediği zaman ikisinin toplamı 1 olamaz. O da C şıkkında sorumuzun doğru cevabı mevcuttur. 8 bölü 15 kesrinin payı 10, paydası 12 ile çarpılırsa hemen şöyle yazalım. Aşağıdakilerden hangisi elde edilir diyor. Sadeleştirelim. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 2, 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Yukarıyı çarparsam 4, aşağıya çarparsam 9, 4 bölü 9 A şıkkında mevcuttur. 4 numaralı hemen sorumuza bakalım. Burada tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğim. 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 3. Önünde eksisi var, onu yazalım. 3 bölü 4. Burayı 4 ile, burayı 3 ile genişletirsem eksi 28 artı 9 bölü 12. O da işlemimizi yaptığımız zaman evet eksi 19 bölü 12. O da nerede var? O da B şıkkında mevcuttur. Evet, 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuzda şu parantezi kaldırmak istiyorum. Kaldırmadan da yapabiliriz. Hemen buradan payda eşitlesek 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 3 eksi buradan da 1 bölü 2 gelir. Burayı 2 ile burayı 3 ile genişletelim. 14 eksi 3 bölü 6, o da 11 bölü 6. B şıkkında sorumuzun doğru cevabı mevcuttur. Evet, 6 numaralı sorumuza bakalım. Burası 5 artı 4 bölü 10. 2 bölü 5 yazılır. 2 eksi 1 bölü 5. Payda eşitlersem 25, 2 daha 27 bölü 5. 10'dan 1 çıktı. 9 bölü 5. Evet, birinci kesri aynen yazınız. İkinciyi ters çevirip çarpınız. 27 bölü 9 3, o da C şıkkında verilmiştir.
Buradan hemen ifadeyi düzenlersek yukarıdan ve aşağıdan görüyorsun. İki basamak kaydırıyorum. Burada 12 oluyor. İki basamak kaydırdığım için. Yukarıda bir basamak kaydırıyorum. 48, bir daha kaydırsam 480. Burada yine aynı şekilde 15. Burası da 300'dür. Burası 40 olur. Burası 20 olur. Toplam 60'tır. O da D şıkkında mevcuttur. 8 numaralı sorum. Bakın burada basit payda işlemi yapıyorum. 4 bölü 5, 3 bölü 5, 2 bölü 5, 1 bölü 5 ve 0 bölü 5 böyle gidecek. Yukarıda 0 çıktığına göre dolayısıyla 0 yutan eleman olduğu için bu işlemin sonucu kesinlikle 0 çıkacak. Doğru cevap da D şıkkında verilmiştir. Evet, devam edelim. İfadesi bir bileşik kesir olduğuna göre bileşik kesir neydi? Evet, mutlak değer c, mutlak değer c paydası payından küçük ve eşit olacak. O zaman şöyle yapabiliriz. 8 ile eksi 8 arasındadır. N buradan 5 ile eksi 11 arasındadır. N'in alabileceği en büyük değer 5'tir. En küçük değer de eksi 11'dir. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. O da eksi 6'dır. B şıkkında verilmiştir. 10. soruma bakıyorum. Burada bir devirli sayı işlemimiz var. Sayımızın tamamı 26, eksi devretmeyen kısım 2 bölü virgülden sonra bir devreden 9, bir devretmeyen 0 bölü 8 bölü 10. Yukarıdaki işlemde 24 bölü 90 ters çevirdim 10 bölü 8, şunlar gider. Evet, 24 ile 8'i sadeleştiririm. 3, 3 bölü 9, o da 1 bölü 3'e eşittir. O da D şıkkında verilmiştir. 11 numaralı sorum. Gördüğünüz gibi evet bir bileşik kesir var. Sayısı diğer sayının kaç katıdır? Hemen çevirelim. 5, 6 bölü 5 bölü 8'den 3 çıkınca 5 bölü 4. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. O da 24 bölü 25. O da C şıkkında verilmiştir. Devam edelim. Burada önce bölme işlemi yapılır. 1 bölü 5 çarpı 4 bölü 3 artı 1 bölü 15. Bakın burada burayı da eşitleyelim hemen. 3 ile genişletelim. 18 bölü 15 eksi 4 bölü 15 artı 1 bölü 15. Şu eksidir.
18, bir de burada 19. 19'dan 4 çıkardım. 15, 15 bölü 15 1'dir. O da A şıkkında verilmiştir. Sorumuzun doğru cevabı. Evet, devam edelim. 13 numaralı soru. Güzel bir soru. Birincisinde diyor ki A pozitif basit kesir. Bakalım pozitif basit kesir nerede var? Bakın pozitif ve basit kesir burada. Yani birincisinde 4 numarayı aldık. Evet, bu şekilde başlıyoruz. B'de hem basit kesir hem tam sayı. Evet. Hem basit kesir hem tam sayı. Şu sıfır ifadesini ne yazarsak yazalım. Sonuçta basit kesir olacaktır. Hem de tam sayıdır. Evet, doğru. İkincisi de burada. Evet, 4 ve 3 ile başladık. 4 ve 3 ile başladığımıza göre bu olmaz, bu olmaz. Evet, iki tane kaldı. Üçüncüye bakalım. Pozitif bileşik kesir. Evet, bakın 4 bölü 1 gördüğünüz gibi bileşik kesirdir. Dolayısıyla bu da bizim C şıkkımıza gelecek. O zaman bu ifade sağlar. Son olarak da bakalım, negatif basit kesirdir. Evet, bu gördüğünüz gibi negatiftir ve basit kesirdir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Geldik buraya. Önce merdiven tipi sorularda yukarıdaki işlemi yapıyoruz. 3 bölü 2, alt taraf 4 bölü 3, 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 4. Buradan ne gelecek şu işlem? Evet, 9 bölü 8. Tekrar birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 8 bölü 9. Şunlar giderse 8 bölü 3 D şıkkında verilmiştir. Bu şekilde sorumuzun çözümünü tamamladık. Aşağıdakilerden hangisi, evet, aşağıdakilerden hangisi daha küçüktür diyor. Bunların hepsi gördüğünüz gibi birer basit kesirdir. Basit kesirde farklar bakın 1'dir, farklar 1'dir, farklar 1, farklar 1. Sayı ne kadar büyükse, yani pay ve payda ne kadar büyüyorsa değer de aynı şekilde büyür. Dolayısıyla ne kadar küçükse de küçüktür. Burada bir doğru orantı var diyebiliriz. Bizden küçüğü soruyor. Bunların içerisinde en küçük olan kimdir? 12 bölü 13'tür. Dolayısıyla 15. sorumuzun doğru cevabı da B şıkkındadır. Bu şekilde testimizi tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.